İyi misin? Her şey yolunda mı?
Sen hayatıma girdiğinden beri iyi değilim. Sen beni düğünümüze günler kala terk ettin. Hem de hiçbir şey demeden.
Dizinin yeni bölümünde Rutkay durmayacak Korkut'un dizdar'ı öldürmesinin ardından harekete geçecek ve ortalık kaos alanına dönüşecektir. Korkut bu bölümde daha hareketli, daha çalışkan tavırları ile izleyici ekran başına kilitleyecek. Diğer yanda ise Hilal ve Altay rol olan evliliklerini gerçeğe taşımak için harekete geçeceklerdir. Altay geçmişindeki bütün detayları Hilal'e anlatarak onu ikna edecek, Hilal de bunu kabul edecektir. Korkut için Bahar ileri seviyede bir ilişkinin göstergesi olarak ilerlemektedir. Bahar'ın geçmişini öğrenen Korkut artık ona daha sıkı sarılarak Cevher Başkanı da bu konuda rahatlatacaktır. Rutkay Altay ve Hilal ikilisinin gerçek planını artık öğrenmiştir. Bakalım yeni bölümde başka neler olacak? Videomuz bu kadardı.